Merhaba sevgili dostlar. Şu anda Dadaab kampındayız. Burası bin dokuz yüz doksan bir senesinde Birleşmiş Milletler tarafından kurulmuş. Burayla ilgili şunu özellikle bilmenizi isterim. Bu bölge aslında Somali'den, hatta Etiyopya'dan başlayıp Somali sınırını geçip, hani o ölüm yolu dediğimiz yoldan geçip hayatlarını kurtarmak için sığındıkları bir kamp. Dünyanın en zor kamplarından birisi. Yaşam koşulları açısından da öyle bir yer. Çok büyük bir kamp. Dünyanın en büyük mülteci kamplarından birisi. Bölüm bölüm biz hemen karşı tarafı görürseniz mesela ora bir kamp, Info bir, Info iki, Info üç diye böyle kamplar sıralanmış. Bu kamplardan epeyce var. Burası bir yavrucak vardı. Yavrucağın başında da bir akbaba resmi vardı. İşte o resmin, o ölüm yolunun Etiyopya'dan başlayıp Somali'ye kadar gelen o ölüm yolunun bittiği son nokta olan Dadaab burası. Evet, burası Dadaab kampının tam ortasında bir su çeşmesi. Görmüş olduğunuz gibi kovalar burada dolduruluyor. Az önceki evlere tek tek götürülüyor. Su kaynağı buradan karşılanıyor. Suları buradan belki de iki kilometre, üç kilometre ötelere kadar taşıdıkları merkez burası. Dadaab kampı böyle. Dünyanın en büyük mülteci kampı. Evler bu şekilde. Burada gerçekten zorlu bir hayat var. Önce ellerinde İncil, sonra tüfekle geldiler. Uzak ülkelerin uğursuz insanları diyordu Büyük Üstad Abdurrahim Karakoç. Dikenli çalılardan yapılmış evler. Evet, insanlar bu zorlu koşullarda hayatlarını sürdürüyorlar. bin dokuz yüz doksan bir yılından bu yana görmüş olduğunuz gibi işte burada sürülen, sürdürülen bir hayat. Ocak yanıyor. Şu anda bir kampta bir gün nasıl geçer? Etrafı görüyorsunuz. Hayat bundan ibaret. Burada çinko ve tellerden yapılmış. Tabii buranın yağmurları da çetin bir yağmur. Hani biz deriz ki bardaktan boşalırcasına, e, burada kovadan boşalırcasına yağıyor yağmurlar. O zaman da buradalar. Her tür ortamda burada kalıyorlar ve şu an çok sıcak. Sıcakta da, e, bu şekilde bir hayat sürüyorlar. Çalılardan yapılmış bir hane. on çocuk kalıyor. Evin reisi. Somali'den ne zaman gelmişler buraya?
bin dokuz yüz doksandan otuz yılı burada mı geçirdiler? Bu mekanda mı geçirdiler? Evet değerli dostlar, otuz yılı böyle bir ortamda yaşamışlar. Görmüş olduğunuz çocuklar ona ait, burada yaşamlarını sürdürüyorlar. Yusuf maşallah, Yusuf abimize. Burası da iki odalı bir yer. Abimiz yatıyor. Burası da dinlenme odası. Burada yemekleri pişiyor, yatıyorlar. on tane çocuk bu iki odalı yerde ömür sürüyor sevgili dostlar.